Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda ne yapıyoruz? Bugünkü videomuzda yeni sezonla alakalı artık biliyorsunuz Cycle 1, daha doğrusu sezon 1'in ikinci ayını gördük. Şimdi sezon 2'yi göreceğiz büyük ihtimalle. Yani Mont Ay 3 ve Ay 4'ü, Ay 5'in logosu da gözükecek. 50 level elbisesi olabilecek bir avatar kısmını göstereceğiz. Çerçevelere bakacağız yeni sezonla alakalı. Sonra da arkadaşlar bir Poseidon'da bir açılış yapmayı <laughs> deneyeceğiz. 5500 UC'miz var. Ona da bir bakacağız. Şimdi hızlıca bir geçelim. Yeni silah desenleri geliyor bu arada. Onu da söyleyeyim. Şimdi güncelleme ile beraber arkadaşlar tabi lobimiz değişecek. Arka lobi gördüğünüz gibi bu şekilde biraz farklı. Yine uzay gemileri. Bak iki tane var. Acaba 2 ya da 3 tane olabilir mi? Piramit modunda olduğu gibi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir lobi kısmındaki kısmı da yavaş yavaş geçiyoruz. Evet, şurayı bir gösterelim. Sezon 3 ile alakalı avatarın bir tanesi bu arkadaşlar. Bu büyük bir ihtimalle bence ilk ayın 50 seviye elbisesi olabilir. Yorumlara yazın abi fikirlerinizi. Bence öyle. Avatar kısmı da bu şekilde. Çerçevesi bu şekilde. Yeni sezonun sezon 2'nin artık 3. ay oluyor herhalde. Sandığı, RP sandığı ve sezon 4'ün dikkat ettiyseniz daha doğrusu Mont ay 4'ün 4. ayın lan bunları iyice karıştırdılar ya. Ve arkadaşlar yükseltilebilir QBS geliyor. Ekranda gördüğünüz gibi tabi sadece şu an mesajını görebiliyoruz. Daha desenleri filan göremiyoruz. Böyle farklı bir üst tarafı böyle aşağı iniyor filan, değişik bir silah şeyi olmuş. M4 geliyor arkadaşlar. Biraz daha böyle sanki ileri teknoloji silahı olacak gibi gözüküyor bence. Şeyinden anlaşılan o. Ölüm mesajından. Şimdi 4'te tabii eski avatar gözükmüş burada. Dikkat ettiyseniz 5 oldu. 5. kısım ne oluyor? Artık sezon 3'e giriyor. O bile yavaş yavaş paylaşılmaya başlanmış oyun içinde. Gladiator diye bir çerçeve geliyor arkadaşlar. Böyle bir çerçeve geliyor. Nazar boncuğu, bu kesinlikle Türkiye ile <laughs> alakalı bence. Bak bu güzelmiş. Uçaklı filan. Böyle güllü. Böyle bir çerçeve. Bayağı bir çerçeve geliyor arkadaşlar. Onu anladık. Tabi bunlar güncellemeyle de gelebilecek çerçeveler. Sezonla alakalı kısmı da az önce gördünüz. Avatar kısmı var. Bu dans zaten vardı. Bu dans ekstradan gelir mi acaba? Onu da göreceğiz artık.
Evet arkadaşlar, sezonla alakalı birkaç bilgi bu şekildeydi. Hem lobi ile alakalı. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi evet, şöyle bir Poseidon'umuza doğru bir ilerleyelim. Bakalım ne olacak? Merak ediyorum. Genelde şanssızımdır ama şu taktiği uygulayacağım ben. Gümüşle açtım, bir şey çıkmadı. Genel olarak tekli açacağım arkadaşlar. Çünkü buz diyarını teklide çıkardım. Belki burada bir ihtimal çıkar yani. Yapıştır. Tamam. Geç diyelim. Tamam. Geç. Aslında animasyonu geç yapabiliriz. Onu ilk şimdi gördüm. Tamam, yapıştır. Uy. Abi set çıktı. Bir dakika. Kaç UC harcadık? 5000. Abi 300 UC falan herhalde. 300 mü 200 UC civarında bir şeye çıkardık. Kaça çıkardık bunu ya? 5500'lerde bir şeyim vardı. Ay güzel oldu. Evet, devam edelim. <laughs> Dans da çıktı. Çok güzel. Tekli açmak iyi gibi gözüküyor şu an. Devam. Tamam. Devam edelim. Devam et. Geç. Abi şu an yani <laughs> beklediğimin üstünde oldu. Ben çünkü hiçbir şey çıkmaz diyordum. Bir de Poseidon çıkıyormuş. Geç. Tamam. Güzel. Poseidon'un paraşütü çıktı arkadaşlar. Güzel. Sevdim ben bu işi. <laughs> Devam et. Güzel gidiyoruz sanki. Araya birkaç set daha sıkıştırırsak daha da güzel olabilir. Abi tekliye devam. Yapıştır. 15 oldu. Aynı danstan çıktı bir tane. Geç. Geç abi.
Tamam. Ufak şeyleri ara ara topluyoruz. Şu Poseidon'u bir versem mükemmel olur be. Çok umudum yok ama belki. <laughs> Ya bunu direkt şey yapamıyor muyuz ya? Ya onlu açmak istemiyorum. Onlunun genel manada hiç yararını görmedim çoğu şeyde. Güzel. İki dansı da çıkardık. Harika. Bir tane set çıkardık. Paraşüt çıkardık. Bundan vardı. Şu an iyi gidiyor bence. Bir tane daha dans çıktı. Tamam artık dans verme. Ver Poseidon'u. Abi tamam. Dans manyağı yaptın. Oho. Tamam, araya bunları atıyorsun ama onlara ben bir şey alabilecek miyim? Ödülleri al kısmında benim kaç tane oldu? 170 olmuş. Ne alabiliyorum? Çerçeveyi alabiliyorum. Bendeki bu. Devam et. Ödülleri alma. Yok, almayacağım. Abi tamam lan. Çok fazla dans veriyorsun ya. Abi bu ne işe yarıyor ya? Bu şey... Aa, o yükseltmede işe yarıyor değil mi? Öyle diye hatırlıyorum sanki. Tamam. Hadi yaparsın. 1500 kaldı. Abi 30. Aa, o dans bayağı şeymiş. Onda 30 verdi. Hadi ver şunu. Herhalde çıkarsam en ucuza çıkartmış olacağım ama <laughs> çıkarsa da çok çıkacak gibi de durmuyor.
Neyse yine kötü olmadı bence. Şu anki durum bile. Ay bir tane vermese bari o puanlar. Abi şu danstan kaç kere çıktı? Yeter daha aynı danstan. Oy, çerçeveyi bedavaya getirdik. Bunun yarar oluyor mu acaba merak ediyorum, yapıyorum ama. Keşke başta yapsaymışım sanki var ki. <laughs> Yok, en sona geldik artık, ver şunu. Tamam neyse. Bence güzel oldu. Şimdi elimizdeki UC'yi de bitirdik. 3000 kaç? Daha doğrusu 334 şeyimiz var. Abi 334'e de bir şey alınmıyor şu an. Alınıyor mu? Yok. Önümüzdeki günlerde belki biraz daha basarız duruma göre. Ama güzel çıktı arkadaşlar. Yani şöyle hemen set olayımıza bakarsak setimizi giyelim. Vay, set güzel oldu. Çerçeveyi de basalım. Poseidon. Telefonda tam çalacağı zamanı buldu. Şöyle bir çerçevemizi yapıştıralım abi. Poseidon'umuzu da aldık. Danslar. Bir dakika. Danslar neredeydi lan? Ha, burada pardon. Abi bunu ekleyelim şuraya. Şunu da ekleyelim. Bu dansların çıkması çok güzel oldu ya. Şurada bir bakalım. Vay. Yani 5500 civarındaki UC'ye bence güzel şeyler çıkardık. Paraşüt de çıktı zaten. Değil mi? Aynen, paraşütümüzü de çıkardık. Onu da seçelim. Ekstra başka ne çıkardık? Süsleme çıkardık. Ona da yapıştıralım. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.